Kişiye özel eğitim programlarımızı açmak gerekirse ilk önce diğer programlarda olduğu gibi bir tanışma randevusuyla biz yola çıkıyoruz. Kişinin ne istediğine göre hareket ediyoruz. Kişi diyebilir ki benim nefes problemim var, şandan başlayabiliriz. Ya da kendimi iyi ifade etmek istiyorum diyorsa da diksiyon, tiyatro ve dramayla ve ayrıca da kendisine kişisel zarafet, nezaket katmak da istiyorsa bununla da alakalı kendisine kişiye özel bir program sunuyoruz. Bu programı da şöyle örneklendirebiliriz. Bir diyetisyenin sizin sağlığınıza göre nasıl bir program yazıyorsa aynı şekilde kişisel gelişim programlarımız da bu şekilde kişiye özel olarak hazırlanıyor. Kişisel gelişim programlarında aslında en önemli ortaya çıkan şey yine dediğim gibi kişinin ne istediğine bağlı bir. İkincisi de bunun sosyal hayatında mı kullanılacak yoksa iş hayatında mı kullanılacak? İlk önce biz buna göre yol alıyoruz. Eğer iş hayatında bunu kullanacaksa aslında drama ağırlıklı birazcık gidiyoruz ve kişisel gelişim zarafet alanında, görgü kuralları alanında biraz daha farklılık yaratması adına, kendini doğru ifade edebilmesi adına drama ve nezaket kuralları olarak gidiyoruz. Ama sosyal hayatındaysa eğer tabii ki diksiyon olmazsa olmazımız. Ama diksiyon, nezaket ve görgü kuralları diğer sosyal hayatta daha da önemli bir etken oluyor açıkçası.